Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün baklava tarifi veriyorum. Malum bayram yaklaşıyor. Belki yapmak istersiniz. Şimdi tatlımın şerbetini önce hazırlıyorum. Tatlımızın şerbeti için gerekli olan malzemelerimiz 4 su bardağı toz şeker. Şimdi teker teker yapmak istemedim. Böyle kaseye ben önceden ölçtüğüm gibi döktüm içerisine. Sürahimin içerisinde de suyum hazır. Onu da yine öyle ölçmüşüm önceden. Bu gördüğünüz bardakla 5 bardak suyum var. 5 bardak suyumu da ilave ediyorum. Şekerimizi, suyumuzu bir karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra tenceremizin altını açacağız. Kaynamaya bırakacağız. Bir yarım saat kadar kaynasın. Orta dereceli bir ateşte yarım saat kaynaması yeterli. Ondan sonra soğumaya bırakacağız. Tatlarımızı yapıp pişirene kadar zaten şerbetimiz de soğur. Şimdi bir dilim de limon. Onu da tenceremizin içerisine bıraktık, kaynamaya bıraktık. Merhaba arkadaşlar. Baklavamızın hamuruna başlıyoruz. Ben dolaptan çıkarmış olduğum 50 gram kadar margarinim var. Onu şöyle biraz yumuşatayım. Bekledim çünkü biraz yumuşasın, oda sıcaklığına gelsin diye. Yeteri kadar olmuş. Şimdi bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağımız var. Aynı ölçülerde yine bir parmak eksik suyumuz var. Aynı ölçüde sütümüz, bir tane bütün yumurtamız, 2 tatlı kaşığı kadar sirke kullanıyorum ve bir çimdik tuz. Şimdi hamurumu yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Ben baklava hamurunda kabartma tozu kullanmıyorum. Çünkü kabartma tozu kullanılan baklavalar genelde şerbet yiyince hamurlaşıyor. Yani belki fazla kabarabilir ama sonrasında hamur oluyor. Şimdi unumu da katıyorum. Bu görmüş olduğunuz bardakla artık ne kadar un alırsa, çünkü unumu ölçtüm. Yavaş yavaş ekleyeceğim ama artık unumuz kalırsa onu da ölçer, size tam olarak bir ölçü veririm. Yavaş yavaş. Malum bayram yaklaşıyor. Şimdi herkesin evinde bir telaş. Bayram telaşı.
Hamurumuz güzel kıvamını aldı. Şimdi hamurumuzu oldukça tezgahımızda yoğuruyoruz. Ben mutfak şefimde birazcık daha hasırladım. Daha düzgün, pürüzsüz bir hamur olsun diye. Tabii kendi koluna güvenen masada da yoğurabilir. Tabii hamuru keserken ölçüsü bilinemez ama böyle kutlarken elinizde kendi göz ayarınız vardır. Hamurları bezeleme işimiz bitti. Benim hamurumdan 28 tane beze çıktı. Fındıktan büyük, cevizden de biraz küçük. Öyle diyeyim size. Şimdi bu bezelerimizi küçük küçük açıyoruz. Nişastayla. Bu kadar yeter. Bütün hamurlarımı bu şekilde açıyorum. Bunu size fikir olsun diye gösteriyorum. Böyle aralarına torbaları açınca poşetlere hem yapışmıyor hem de buzdolabında dinlenince daha da güzel açılıyor. Şimdi tabii ki ben bugün hemen yapacağım için nişastamı sürüp böyle üst üste en az 2 saat dinlendirmeye bırakıyorum. Arkadaşlar şimdi bezelerimizi üçer üçer açmaya başlıyoruz. Çabuk olsun diye, daha pratik. Şimdi böyle 3 tane bezemizi nişastamıza buladık. Böylesi bana daha kolay geliyor. Üçer, beşer. Ben şimdi size Şimdi size yufkalarımızı nasıl döşediğimi de göstereyim. Şöyle yufkamı ortadan ikiye bölüyorum. Bunu da ikiye böldüm. Dörde böldüğümüz yufkalarımızı şöyle tepsimize diziyoruz. Diziyoruz demeyeyim de döşüyoruz. Şimdi bolca cevizimizi döküyorum. Ben her yufkadan sonra aralarına ceviz ekiyorum. Bol cevizli ev baklavası. Şimdi baklavamızın en üst katını da açalım bitsin. Arkadaşlar son yufkamızı böyle tepsimin üzerine gelecek kadar kısmını kestim. Parçaların altına döşedim. Şimdi bu düzgün bir şekilde kesmiş olduğum parçayı şöyle tepsimin üzerine yayıyorum. Kesme aşamasını sanırım çekmemişim. Videoda kaçırmışım orayı. Arkadaşlar baklavayı keseceğimiz bıçak çok önemli. Onun için bıçağınızın çok keskin olması lazım. Baklavayı keserken kesinlikle elinizi şöyle bastırıp değdirmiyorsunuz.
Çünkü böyle keserken parmaklarınızla bastırdığınız zaman baklavanız kabarmaz. Çapraz çapraz tekrardan kesiyorum. 250 gram tereyağına ben bir çay bardağı kadar sıvıyağ ilave edip erittim. Şimdi yağımızı baklavamızın üzerine döküyoruz. Baklavamız da hiç kuru kalmayacak kadar her yerine gelecek şekilde yağımızı döküyoruz. Ki tortusu kaşığıma gelmesin. Dikkat edin baklavalarınızda sakın ola sakın dibindeki tortuyu tatlınızın üzerine dökmeyin. Pişince siyah siyah değişik değişik görüntüler olacaktır. Tatlımız hazır. Şimdi fırına sürüyoruz. Tatlımızı fırından çıkardık. Şerbetimiz soğuk, baklavamız sıcak. Şimdi tatlımızın şerbetini veriyoruz. Bir dilim çıkarayım. O kadar güzel kesilmiş ki dilim şeklinde değil de böyle küçük küçük. Tatlımızın şöyle sesini bir duyun. Çok güzel, çıtır çıtır. Arkadaşlar başka videolarımda, başka yemek tariflerinde görüşmek üzere diyorum. Herkese şimdiden hayırlı bayramlar. Hoşça kalın.